Gençler merhaba. Bugün yamuktan devam ediyorum. Aslında bunu okulda başlamıştım, bahsetmiştim. Özelliklerini vermiştim. Ama birkaç soru çözüp maalesef okullar tatile girmişti. O yüzden bu konuyu böyle bırakmak istemedim. En baştan alıyorum yamuğu. Tekrar özellikleri hatırlatacağım size ve buradan soru çözümleri yapacağız beraber. Şimdi neydi bizim özelliklerimiz? Yamuk ne demekti? Karşılıklı iki kenarı paralel olan dörtgenlere yamuk diyoruz. Bir daha söylüyorum. Bir şeklin yamuk olması için, bir dörtgenin yamuk olması için karşılıklı iki kenarının paralel olması lazım. Bu çok önemli. AB tabanıyla CD tabanı bakın birbirine paralel. Alt tabanla üst taban. Burada AB'ye alt taban, CD'ye üst taban diyorum. E ile F noktaları orta noktalar olursa, yani şuralar birbirine eşit olursa ne söyleyeceğim? Orta nokta orta nokta olduğu için EF tabanına orta taban diyeceğim. Şimdi mantıken orta tabanı nasıl bulmam lazım? Orta taban aritmetik ortalamadan geliyor. Alt tabanla üst tabanı toplar 2'ye bölersem orta tabanı bulmuş oluyorum. Yani A artı C bölü 2 bize orta tabanı veriyor. Yamuk olması için ne gerekiyor dedik? İki kenar birbirine paralel olacak. Bunu bize her zaman vermek zorunda. AB ile CD paraleldir demek zorunda ki ben onun yamuk olduğunu kesin bileyim. Evet, AB ile CD paralel ve orta tabanda her zaman bunlara paraleldir. Yüksekliğine h dersem, bakın yamuğumun yüksekliği bir köşeden bir köşeye dik aldım kenara. Alanı nereden buluyorum? Yamuğun alanı şu sözel ifadesini söylüyorum. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Bir daha söylüyorum. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani A artı C çarpı H bölü 2 bana yamuğun alanını veriyor. Başka ne biliyorum yamukla ilgili? Alt tabanla üst taban birbirine paralel olduğu için U kuralından A açısıyla D açısının toplamı birbirini 180'e tamamlayacak. B açısıyla C açısının toplamı birbirini 180'e tamamlayacak. Yani A artı D eşittir 180, B artı C eşittir 180. Bu bilmemiz gereken temel kurallar, ana hatları. Şimdi ayrıntılara geçiyorum. Mesela orta taban verirse, bakın E noktasının orta noktalar olduğunu söylemiş. F noktasının orta noktalar olduğunu söylemiş. Orta taban çekmiş. Dolayısıyla buradan ne söyleyebilir bana? Alt tabanı A, üst tabanı C olarak vermiş uzunluğunu. Şimdi benzerliği hatırlayın gençler. Orta taban her zaman tabanın yarısıydı. Şu üçgene bakacak olursanız ADC üçgeninden bahsediyorum. Tabanı C değil mi? Burası artık 2'ye tam 2'ye böldüğü için ve tabanı paralel olduğu için orta taban değil mi? O zaman ben burayı nasıl yazacağım? Orta taban olduğu için tabanın yarısı C bölü 2. Aynı mantıkla buradan bakacak olursam BCD üçgeninde şurası orta taban olduğu için tabanın yarısına C bölü 2'ye eşit olacak demektir. Bunu nereden bulacağım? Neydi orta taban? A artı C bölü 2 idi, doğru mu?
O zaman A artı C bölü 2'den bu parçaları çıkarırsam geriye ne kalıyor? A eksi C bölü 2 şuradaki KL'yi. Yani bu formülü ezberlemek zorunda değilsiniz. Ne yapacaksın? Mantıken burayı 10 mu verdi kardeşim? Buraya 5 yazacaksın. Buraya 5 yazacaksın. Burayı zaten sana verecek. Toplamlarının yarısından burayı bulacaksın. Bu kenarları zaten topladın. Bulduğun orta tabandan çıkarıp KL'yi yazacaksın. Bu formüle gerek var mı? Asla yok. Tamam mı? Mantıken siz bunu bulabilirsiniz. Şimdi bu kuralım önemli ama bunu bilmenizi istiyorum. Çünkü benzerlik yaparken çok uzuyor işlem. Benzerliktense bu kuralı bulmanız kısa yol sağlayacak. Şimdi iki tane köşegen çekiyor. Köşegenlerin kesiştikleri nokta K noktası. Kesiştikleri noktadan taban ve üst tabana bir tane paralel çekiyorum. Bakın AB, CD'ye ve EF'ye paralel, görüyor musunuz? Bunu yaptıktan sonra bendeki şu x'i sorduğu takdirde ne yapacağım? 1 bölü x, yani bu parça eşittir 1 bölü A artı 1 bölü C. O zaman bu parçayı bulurken alt tabanı 1 bölü üst tabanı 1 bölü şeklinde yazıp topluyorum. 1 bölü x'e eşitliyorum. Bu işlemden x'i bulup bu parçayı bulabilirim. Bu parçanın her zaman aynısı karşı taraf olacağı için burayı 3 mü buldum? Karşıya 3'ü yapıştırıyorsun. O zaman EF ne olacak? 6. Burayı 5 mi buldum? Karşı tarafa 5'i yapıştırıyorsun. O zaman EF ne olacak? 10. Bu da altın kurallarından bir tanesi. Benzerlikle uğraşmıyorsun. Kısa yoldan buradan çözüyorsun. Kitaplarda çok fazla var. Şimdi bir diğerine geçelim. Önemli kurallarımdan bir tanesi de şu. Alan hesabı yaparken yamukta asla şunu unutmayacaksınız. Yamukta yan alanlar her zaman birbirine eşittir. Bir daha söylüyorum. Yamukta yan alanlar eşittir. Yani burası 5 ise burası da 5. 10 ise 10, 20 ise 20. Buraya S1 diyorsam bu tarafında S1 olması lazım. Peki bu alanlar arasında bir bağlantı var mı? Evet var. Karşılıklı alanlar çarpımı yamukta her zaman birbirine eşittir. Yani S1 çarpı S1, kısaca S1'in karesi eşittir S2 çarpı S3. Bir daha söylüyorum. Yamukta karşılıklı alanlar çarpımı birbirine eşittir. S1 çarpı S1, S2 çarpı S3'e eşit. Diğer bir kuralım, bu çok önemli. Bize bir yamuk verilsin. İster bu kenardan ister bu kenardan herhangi bir orta nokta olsun. Fark etmez. Yan kenarlardan bir tanesinin orta noktasını versin. Önemli olan orta nokta olması. Bu orta noktalardan üçgen oluşturduğunda bu üçgenin alanı her zaman yamuğun alanının yarısına eşittir. Tekrarlıyorum. Yan kenarlardan yamukta bir orta nokta verdiğinde bu üçgenin alanı, oluşturduğum üçgenin alanı her zaman yamuğun alanının yarısına eşittir. Genel hatlarım bunlar. Şimdi ikizkenar yamuktan bahsetmek istiyorum size. Önemli. Ne demek ikizkenar yamuk? Paralel olmayan uzunlukları eşit olan yamuğa ikizkenar yamuk diyorum. Yani şuradaki yan kenarların birbirine eşit olması lazım. Bunlar zaten paralel biliyorsunuz. O zaman ben buradan dik indirdiğimde burada çıkan üçgenler birbirine eş olmak zorunda. Neden? Kenarlar eşit, dik indiriyorum. O zaman tabanları da eşit kesecek. Çünkü buradaki açılar da eşitse bu üçgen bu üçgenin eşidir. C'yi aşağıya indirirsem burası C kadar mı oldu? Tamamı A kadardı zaten. Bu parçalara ne kaldı? A eksi C. Eşit paylaşacakları için A eksi C bölü 2 burası olur. A eksi C bölü 2 burası olur. Anlaşıldı mı?
Peki açılar için ne söyleyeceğim? İkizkenar üçgen mantığıyla düşünecek olursam ikizkenar yamuğun ikiz olan kenarlarının açıları birbirine eşittir. Yani A açısı B açısına eşittir. C açısı D açısına eşittir. Bunu zaten söyledim az önce. Buradaki parçaları nereden bulacağım? AK parçası ile HB parçası birbirine eşittir ve A eksi C bölü 2'dir. Dediğim gibi bunu ezberlemenize gerek yok. Mantıken kendiniz de bulabilirsiniz. Bir diğer neyi bileceğim? İkizkenar yamuğun köşegenleri birbirine eşittir. Dolayısıyla burada iki tane ikizkenar üçgen çıkıyor. Dikkat edin. Bu parça buraya eşit, bu parça buraya eşit. Görüyor musunuz? Buradaki üçgenler ikizkenar. Yani AKB ile DCK üçgeni ikizkenar üçgenler. Bu önemli. Bunu her yamukta söyleyemem. Köşegenler eşittir diye. İkizkenar yamuğun köşegenleri eşit vurguluyorum. Altın kurallarımdan bir tanesi de şu. İkizkenar yamuğun köşegenleri dik kesişiyorsa, bu ayrıntı önemli. Hepsini yapamazsınız. Köşegenleri dik kesişiyorsa yüksekliğini verdiği zaman alanı bulmak için sadece yükseklik yeterli. Neden? Alanı şuradan buluyorum. İkizkenar yamukta köşegenler dik kesişiyorsa alan yüksekliğin karesine eşittir. H kare. Bunu sakın unutmayın. Kitaplarda saklıyorlar. Şimdi bir diğer özelliklerimden bahsedeyim. Dik yamuk. Dik yamuk nedir? Anlaşıldığı üzere bir kenarı tabana dik gelen yamuğa dik kenar diyorum. Yan kenarlarından biri dik olan yamuğa dik yamuk denir. Dikliğim var. Şuradan kestiğim zaman burada bir dikdörtgen, burada bir dik üçgen oluşturuyorum. Basit. Buradan çektiğim zaman yukarıdaki C aşağıya geliyor. Tamamı A kadar olduğu için buraya A eksi C mi kalıyor? Sıkıntı yok. Peki dik yamukta bilmem gereken en önemli özellik ne? Öklit'ten geliyor gençler bu. Bunu unutmayın. Her yamukta değil, dik yamukta köşegenler dik kesişiyorsa önemli. Köşegenler dik kesişiyorsa bu formülü söyleyebilirim. Her zaman söyleyemiyorum. Köşegenlerin dik kesişmesi önemli. H kare eşittir A çarpı C. Burayı tamamladığım zaman bu kuralım Öklit'ten geliyor, ispatı oradan. Yüksekliğin karesi alt tabanla üst tabanın çarpımına eşittir. Altın kurallardan bir tanesi. Bunu unutmuyorsunuz. Şimdi özelliklerim bu kadar. Örneklendireceğim. Örneklere başlayacağım. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Yavaş yavaş anlatacağım. Şimdi basit bir soruyla başlıyorum. Bir yamuk vermiş. X'li Y'li ifade etmiş ve açıları soruyor bize. Ne yapacağız? Neyi biliyorum? Paralellikten dolayı U kuralından alt tabanla üst tabanın toplamı her zaman neye eşitti? 180'e. Açıların toplamı. Alt açıyla üst açının toplamı 180'e mi eşit? O zaman yazıyorum. İlk bilmem gereken 6x artı 6y eşittir 180 ise 6'ya bölüyorum x, 6'ya bölüyorum y, 6'ya bölüyorum 30. İlk denklemim bu. İkinci denklemim aynı şeyi buradan yapacağım. 8y ile 5x'in toplamı da 180. 8y artı 5x eşittir 180 mi yaptı? Az önceki denklemi bunun altına yazalım.
Taraf tarafa yok etme yöntemiyle bunu çözelim. Şimdi ne istiyor bizden? A, B, C. A, B, C. Burada Y açısı var? 8Y açısı var. O zaman benim burada x'leri götürmem lazım. Yani ben x var, 5x var. Buraya eksi 5 ile çarparak x'leri götürüyorum. 8y'den 5y çıktı. 3y kaldı. 5x eksi 5x gitti. Burası 180'di. Eksi 5 çarpı 30, 150, eksi 150. 180'den eksi 150 ne yaptı? 30. Bölersem 10 mu geldi? Buldum. ABC 8y'den oluşuyordu. 1y 10 sa şuraya yazıyorum. 8y ne olur? 8 çarpı 10. Cevabımız 80 oldu gençler. Dediğim gibi basit bir soru yapabilirsiniz. Şimdi buraya bakıyorum. 5 vermiş, 5 vermiş, 4 kök 2 vermiş. Paralel olduğunu söylemiş, alanı soruyor bize. Ne yapabilirim? Burada birçok şey yapabilirim. Paralel çekebilirim, dik çekebilirim. Öyle değil mi? Bir paralel kenar oluşturabilirim. Şuradan ilk önce yüksekliğimizi bulalım. Burası 45 ise şuraya 45'imizi yazalım. Daha sonra 45-45 ikizkenar üçgenin özelliğinden şurası 4 kök 2 ise buraları 4'lere indirmem gerekmiyor mu? Demek ki benim yüksekliğim 4, doğru mu? Aynı şeyi bu tarafta da yapıyorum. Şimdi yüksekliği buradan devam ettiriyorum gençler. 4'ü aldım, buraya sürükledim. Bunu yapabilirim değil mi? İçeride bir dikdörtgen oluşturdum. O zaman 5 aşağıya mı indi? Evet. Şuraya dikkat ederseniz özel bir üçgen oluştu. 3, 4, 5 üçgeninden buraya 3'ü yazabilir miyim? Harika. Alt tabanı buldum. Üst taban belli. Yüksekliğim belli. Alan çıktı. Neydi alan? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. O zaman alt tabanım kaç oldu? 4, 5 daha 9, 3 de buradan geldi 12. Alt tabanı 12. Üst tabanım 5 çarpı yüksekliğim. Yüksekliği de 4 bulduk bakın. Bölü 2. Ne geldi buradan? 17 çarpı 2 alanım 34 çıktı. Devam ediyorum. Az önceki gördüğümüz kurallardan hatırlayın. Orta taban çekiyorsa aynı benzerlikteki orta taban mantığıyla benim bunları yerleştirmem gerekiyordu. Bakın. Orta nokta, orta nokta EF'nin orta taban olduğu aşikar. Şu üçgene bakarsanız ADC üçgeninin tabanı 6 ise orta tabanı kaç yapar gençler? 3 dediğinizi duyuyorum. Aynı mantıkla BCD üçgeninin orta tabanı LF olduğu için, taban da 6 olduğu için benim buraya bunun yarısını kaçı koymam lazım? 3'ü. Orta taban neydi? Alt taban artı üst taban bölü 2. Yani EF'nin uzunluğu zaten 20 artı 6 bölü 2'den 13. Burayı 3, burayı 3 buldum. 3, 3 daha kaç yaptı? 6. 13'ten 6'yı çıkarırsam ortaya kaç kaldı? 7. Demek ki KL arasındaki mesafe 7'ye eşitmiş. Diğer bir örneğe geçiyorum. Paralellik vermiş, 15 vermiş, 10 vermiş. EF'yi istiyor bizden. Şimdi kuralı hatırlayın. Ne dedik? Alt taban üst tabana paralelse ve köşegenlerin kesiştiği noktadan bir paralel çekiyorsa buradaki kuralım neydi? Şuralara x x diyordum. 1 bölü şeklinde toplamlarını yazıyordum. Kural 1 bölü x eşittir 1 bölü alt taban. Alt tabanım 15. 1 bölü üst taban. Üst tabanım 10. Buradan x'i bulabilirim. 15'te 10 kaçta buluşuyor? 30. Bunu 2, bunu 3'te genişletiyorum. 2 bölü 30 artı 3 bölü 30, 5 bölü 30 mu yaptı? Ters çevirirsem x 30 bölü 5 yani 6 geldi. X 6 ise ne istemiş bizden? EF'yi. EF 2x değil mi? 2x kaç yaptı? 6 çarpı 2'den 12 cevabımız. Devam ediyorum. Bir yamuk olduğunu söylemiş. Paralellikleri vermiş. DEC neresi? Şuradaki üçgenin 4 olduğunu söylüyor alanının. ADE'nin 10 olduğunu söylüyor. Evet, güzel. Tüm alanı sormuş. Şimdi ne dedik? Altın kurallardan bir tanesi yan alanlar birbirine eşitti her zaman yamukta. Yani adam bize buraya 10 verdiyse burası da 10 olmak zorunda. Burayı nereden bulacağım? Karşılıklı alanlar çarpımı birbirine eşittir diye kuralımız vardı. Şuradaki alana S dersem S1 diyelim. 4 çarpı S1 eşittir 10 çarpı 10. 4 çarpı S1 eşittir 10 çarpı 10. 100'ü 4'e bölerseniz ne geldi gençler? 25. O ne sormuş? Tüm alan. Burayı 25 mi bulduk? Toplayın bakalım. Alan ABCD 4 artı 10 artı 10 artı 25. Cevap kaç yaptı? 49. Sorularımıza devam ediyoruz. Evet. Ne vermiş? Paralel bir taban vermiş. Alt tabanın 16, üst tabanın 4 olduğunu söylemiş. EF'yi soruyor ve bir oran vermiş bakın. AE, DE'nin 2 katıdır diyor. Görüyor musunuz? Şimdi ben bunu size iki yoldan anlatacağım. Bir tanesi benzerlik yolu, bir tanesi de çok basit düşüneceğiniz doğru orantı yolu. Şimdi AE ile DE 2 katsa, burayı bir kat dersem şurası 2 kat oluyor mu? Önce bilinenleri yazalım. Bir katı yazdım, iki katı yazdım. Doğru mu? Ondan sonra ilk benzerlikten çözeyim size.
Birinci yol diyelim. Şimdi gençler burada üçgen yapmanız lazım. Bir tarafa paralel çekin. Şuradan çekiyorum. Bu yöntemi sakın unutmayın. 4, 4 koydum. Tabanı 16 idi. 4'ü çıkardım. Kaç kaldı buraya? 12. Şimdi bakın bu oluşturduğum üçgenle büyük üçgen benzer. Neden? Tabanları paralel. Görüyor musunuz? Büyük üçgenin bir kenarı kaç kat? 3 kat. 3 kata taban kaç geldi? 12. Bir kata kaç gelir? 3 kata 12. 1 kata 4 mü gelecek? O zaman burası 4 olmalı. Neyi soruyordu bize? EF'yi. 4 artı 4 ne oldu cevap? 8. İkinci yolum ne? Artışlardan gidin. Üst taban 4, alt taban kaç olmuş? 16. 4'ten 16'ya kaç artmış? 12 artmış. Kaç katta? Bakın kaç kat var 4'ten 16'ya gelinceye kadar? 3 kat var. 3 katta 4'ten 16'ya gelmiş, 12 artmış. O zaman bir katta kaç artar? 12 3'e bölüyorum, 4 artar. Buradan buraya gelinceye kadar bir kat yok mu? 4'tü, 4 arttırdık. 8 oldu. Bu da benim işlemsiz çizimsiz yolum. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi devam ediyorum. Bir açı ortay vermiş. Güzel bir soru, kalıp bir soru. Kitaplarda karşınıza fazlasıyla çıkacak bir soru. Kulaklarınızı açıp beni dinliyorsunuz. Şimdi 19 vermiş, alt tabanı, üst tabanı 7 vermiş. Şurayı da 16 olduğunu söylemiş. EF'yi soruyor. Şimdi gençler bakın DC, AB, EF paralel demiş. Bu önemli. Görüyor musunuz? Şuradan hemen buraya uzatıyorsunuz. Paralel oluşturmaya çalışıyorum. Z kuralını hatırlayan var mı? Neydi Z kuralı? Şuradan bir Z çekersem burası da artık alfa kadar mı olacak? Bakın ikizkenar üçgen oluşturdum. O zaman burası buraya eşit. Aynı şeyi buradan yapıyorum. Beta'yı buradan çekersem ikizkenarlık geldi. Burası da buraya eşit. Şahane, muhteşem üçlü oluştu. 16 idi. 8, 8, 8 paylaşıyorlar mı? Var mı burada sorun? Yok. Şimdi burası orta taban değil mi? 8, 8'den bakın orta nokta. Paralel olduğu için mecburen buraları da orta nokta mı olacak? Ne yapacağım? Alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye böldüğümde orta tabanı buluyordum. Yani 19'da 7'yi toplar 2'ye bölersem ne yaptı? 26 bölü 2'den 13. Demek ki bu uzunluğun 13 olması lazım. Şurası 8 değil miydi? O zaman EF ne kaldı? 13 eksi 8 cevap 5 oldu. Kapış? Tamam, devam ediyoruz. Bir sorumuz daha var. Az önce ben size bir özellik verdim. Dedim ki herhangi bir yamukta yan kenarlardan bir tanesinin orta noktasını veriyorsa oluşturulan üçgenin alanı her zaman yamuğun alanının yarısıdır. O zaman benim burada üçgen yapmam lazım. Basit mantık. Tabii ki neyi birleştirmeliyim? A ile E'yi birleştirirsem üçgen oluşacak. Bu üçgenin alanı yamuğun alanının yarısıdır. Doğru mu? O zaman alan ADE'yi bulalım.
Dik üçgenin alanı dik kenarlarının çarpımının yarısı. Ne geldi buradan? 28. Buranın alanı 28 miymiş? Buranın alanı 28 ise tüm alan ne olacak? Yarısı 28 olan alan tabii ki 56'dır. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. Birkaç sorumuz daha var. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi ikizkenar yamuk olduğunu söylemiş. Alt taban üst tabana paralel alanı sormuşum. Alt taban belli, üst taban belli. Sizin alanınız için neye ihtiyacınız var? Yüksekliğe. O zaman yükseklik çekeceksiniz. Düşünün. Verilenleri sorgulayın. Eksik olan neyse ona hedeflenin. Çektim. 5'i aşağıya indirdim. İkizkenar yamukta neyi biliyorum? Buradaki üçgenler eş üçgenler olduğu için buradaki parça buradaki parçaya eşitti. Tamamı 11 değil mi? 5'i çıkardım 6. Eşit paylaşacaklar 3, 3. Şuraya x diyelim ya da h diyelim. Şimdi yüksekliği bulacağım. Dik üçgen var. Yüksekliği nereden bulurum? Pisagor'dan. Pisagor neydi? H kare artı 3'ün karesi eşittir 3 kök 5'in karesi. Pisagor'dan bunu yapabilirim. Doğru mu? H kare artı 3'ün karesi 9. 9 çarpı 5 45. 45'ten 9 çıktı. 36. Hangi sayının karesi? 6'nın. Demek ki bunun yüksekliği 6'ymış. Alanı soruyor. Alan neydi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Alt tabanım kaçtı gençler? 11. Üst tabanım 5. Yüksekliği kaç buldum? 6 bölü 2. Buradan 11 artı 5 16. 16 çarpı 3 alanımız 48 oldu. Tamam mıyız? 10. soruya geçtik. İkizkenar bir yamuk olduğunu söylemiş. Bunları vermiş. Görüyor musunuz? Alanı soruyor. Ne yapacağız ikizkenar yamukta alanı bulurken? Şimdi ben size bunun nereden geldiğini söyleyeyim. İkizkenar yamukta köşegenler dik kesişiyorsa buradaki üçgenle buradaki üçgen ikizkenar üçgendi. Yani burası buraya eşit, burası buraya eşit. Diklik var, ikizkenarlık var diyorsan benim buraları 45-45 yapmam gerekmiyor mu? Formülü ispatlıyorum şu an gençler. Nereden geldiğini gösteriyorum bakın. Aynı mantık 45-45. Neden ikizkenar dik üçgen görüyor musunuz? Şimdi ben bunu buradan dik çekersem ikizkenar olduğu için tabanı 2'ye böler. 14'ü 2'ye böldük. 7 burada. 7 burada mı var? Peki 45 45'ten burası 7 oldu mu? Aynı şeyi yukarıda yapın. Buradan dik çekiyorum. İkizkenar olduğu için tabanı iki eşit parçaya ayırdı. 2, 2. Yükseklik de bunlar eşit olmaz mı artık? Toplam yüksekliğim 2 yukarıda 7 aşağıda kaç yaptı bakın? 9. H 2 artı 7'den 9 oldu. Alanı istiyordu değil mi bizden? Alan neydi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik. Yüksekliğim 9 çıktı. Bölü 2. 18 çarpı 9 bölü 2. 2'ye böldüm 9. Yani 81. Ben zaten size formülüne vermiştim. H karedir demiştim. H'ı kaç bulduk? 9. Alan ne çıktı? 81. Şu an formülün nereden geldiğini göstermiş oldum. Formülü unutanlar bu yöntemden de gayet başarılı bir sonuç elde edebilirler. Doğru çözümler her zaman formülden iyidir. Şimdi son sorumuz. Konuyu toparlıyorum artık. Bir dik yamuğumuz var. Alt tabanını 10 vermiş, üst tabanını 2 vermiş, yüksekliği 17 vermiş, alanı soruyor. Ne yapacağım? Hemen şuradan bir dik çekiyorum. Burası 2. Dikdörtgen olduğu için 17 buraya geldi. Burası kaç yaptı? 8. Ya işte alanı sormuş. Bunları yapmama ne gerek vardı? Şu an fark ettim. Alan zaten ne? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 değil mi? Bunları yapmaya gerek kalmadı. Soru çok basitmiş. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü yüksekliğim 17 idi. 2. 12 çarpı 17 bölü 2. 2'ye böldüm 6. 6 çarpı 17. 60 42'de ne yaptı? 102 yaptı. Bu konuyu da burada bitiriyorum. Soru çözümleriyle diğer derslerimizde devam edeceğiz. Tekrarlarınızı güzel yapıp beni iyi dinliyorsunuz. Sağlıkla kalın. Hadi bakalım, hoşça kalın.